başlıyor. Buna bir e, padding verip direkt buradan başlatabiliriz. E, öyle yapabiliriz. Öyle yapalım. Çünkü kartın belli bir iç boşluğu da var ama kartta bütün her şeyi şu anda bakın kartta bütün her şeyi aşağı koyacağım her şey ortalanmış bir vaziyette. O yüzden gidip karta karta şunu yazabilirim. Text align center yazabilirim. Her şey ortalanmış olacak. Tamam mı? Evet, önce bunu yazalım. Sonra padding top'tan bayağı bir gelecek. iki yüz piksel bakalım. iki yüz çok oldu. yüz pikselden daha az. Evet, şu anda uygun gibi duruyor. Aynen. Boyutunu biraz küçültebiliriz. Yani H iki kullanabiliriz. Bakalım. Ya da biz kendimiz verebiliriz boyutunu. Tam olmasını istiyorsak bu boyutta. Ee, biraz kalınlığını azaltabiliriz. Önemli değil. Ee, kartın H ikisi kendimiz ayarlayalım. Font size'ı bakalım piksel ne yapacak? Evet, yirmi yedi piksel yapıyoruz. Font weight'i üç yüz yapalım. Aynen. Evet, gayet güzel şu anda. Ee, alt başlığımız olacak. H dört ile alt başlığı ekleyelim. Alt başlıkta ne yazıyor? Planet Earth. Tabii bu H ikinin yazı rengini buradan alalım tabii ki. Yazı rengi siyah değil. yirmi altı yirmi altıymış yazı rengi. O yüzden buraya gelip color'ı yirmi altı yirmi altı yapıyoruz. Aynı zamanda kartın alta eklediğimiz H dört ile eklediğimiz alt başlık için de şöyle bir renk seçiyoruz. Bu da şuymuş. Hemen color rengini seçelim. Evet, Planet Earth'ü buraya yazmış olduk. Tabii burada bir margin falan var. Kendi otomatik verilen marginler var. Şuradan onu görebiliyoruz. Bakın bu H'lerde hep bir margin var. Bunları buradan margin bottom'ları sıfırlayabiliriz ya da azaltabiliriz. Şöyle yapalım.
Margin bottom dört piksel yazalım buna. Buna da bakın dört piksel yazalım. Hatta margin bottom sıfır yapalım. Zaten tepeden gelecek. Evet, altta bakın sıfırlandı. Ama yukarıdaki de çok fazla. O yüzden yukarıdakini de biraz kapatmamız lazım. Gidip margin top'a direkt margin yazalım ya. on tane şey yazmayalım. Yukarıdan aşağıdan üç piksel olsun. Soldan sağdan sıfır olsun. Bakalım bir deneyelim. Evet. Şu şekilde burayı halletmiş olalım. Aşağı iniyoruz. Bir paragraf var aşağıda. Şuraya bir paragrafla lorem lorem yazalım. Evet, burada da yazı ortalanmış. Tabi yazının rengini şuradakiyle aynı vereceğiz. Card'ın P'sine yazı rengi verdik. Başka ne var burada bakalım. Evet, line height verebiliriz. Bizimkinden farklı olarak. yirmi piksellik bir line height. yirmi dört piksellik bir line height verebiliriz. Ee, ve padding verelim buna biz. Padding üstten alttan sıfır, sağdan soldan bir on piksel olsun, biraz içeri toplansın. Bunu da görelim. Evet, şu on piksel içine çevirelim bunu. En iyisi. Evet, margin yukarıdan aşağıdan bir dört piksel verelim. Soldan sağdan daha dört az on piksel verelim. Evet, soldan sağdan da bir yirmi piksel olsun. Şu konuma getirelim.
Evet. Aşağı iniyoruz. Aşağıda ikonlar var. İkonlar için şuraya icons diye bir class açalım. Solid red verelim. Buna da width yüzde yüz yapalım. Evet, ikonlar burada gözükecek. İkonların içinde Instagram, Twitter ve dünya ikonu var. Şöyle yapalım. Burada biz <clears throat> gene background'ı da position'da kullanacağım, kullanalım. Şurasını resmi kopyalıyorum. Kendime yeni bir resim olarak kaydedeceğim. Şunun arka planlarını silelim. Şöyle tabii ki çok silmeyelim. Evet, şöyle gözüksün. Arka planda nasıl gözükeceğini görmek için. Evet, şöyle gözükecek. Tamam. Bunu kaydediyoruz. P N G olarak social icons nokta P N G olarak buraya kaydedeceğiz. P N G olarak kaydediyorum. Tamam. Şimdi devam edelim. Geldik buraya. Icons'un içerisinde üç tane ikon var. İkon, ikon Twitter, ikon Insta, ikon Earth olsun. Tamam mı? Sonra icons nokta ikona belli ortak özellikleri buraya verelim. Ne olacak bunun ortak özellikleri? Width'leri ve height'ları ortak olacak. Bakalım burada width ve height'ları ne verebiliriz? Şöyle İyiden bakalım. yirmi üç piksel, yirmi üç piksel. Aynen yirmi üç piksel. High'larına da yirmi üç piksel verelim. Bunlar ortak özellikleri. Ve bunlar yan yana geleceği için float left kullanalım burada. Her biri için. Şimdi şunu da tekrar görmüş olalım. Sprite Cove'u açıyoruz. Bu bize biraz önce oluşturduğumuz ikonların background position yerlerini verecek. Evet, şurada Instagram'ı seçip şurayı, hatta yirmi yirmi pikselmiş. Şunu kopyalıyoruz. Buraya gelip Twitter için, Icons'un içindeki Twitter için şuraya şu resmi social, social icons yirmi piksel yirmi piksel yapıyoruz. Buralarda yirmi üç değil, yirmiye çeviriyorum. Evet, Twitter için bu resimden şu pikselleri alacak, e, background position'ları ve gösterecek. Bakalım Twitter gelecek mi? Evet, pardon, Instagram. Instagram Instagram seçmiştik. Instagram geldi. Şunun ismini de değiştirelim. Şu Twitter buraya, Instagram buraya, burasında Instagram yapalım. Evet. Instagram'ı burada görmüş olduk. Ee, ayarlayacağız hizaları. İkonları göstermiş olalım önce. Bunlara da border solid red koyalım. Text align center koyalım. Background red koyduk. Tamam. Diğerleri için yapalım. Twitter için yapalım ve Word için yapalım. Sprite Cove'a geldik. Şu Twitter için direkt şuraya kopyalıyoruz. Word için şuraya alalım sadece. Şuraya aldık bakalım. Evet, bakalım sayfamıza. Aynen, gayet güzel gözüküyorlar. Aralara biraz margin right'la biraz boşluk verelim. Şimdi Evet, bunlar böyle alt alta geliyor. Şimdi buraya display inline block yazacağız ikonlara. Yan yana gelmesi için. Tabii ki text align center zaten var, yukarıdan geliyor. Bunu da yazmamıza gerek yok. Gene width yüzde yüz olacak. Bu şekilde ortalanmış olacaklar. Tabii bunlar bir link olacağı için biz bunları gene link vermeyi unuttuk. Ee, şunları A'ya çevirelim. Evet, bunlar bir link çünkü. Evet, bu şekilde Word'de bir sıkıntı var. Evet, silinmiş. Evet. Şimdi borderları silebiliriz. Evet, şu şekilde linki de koymuş olduk. Aralarını biraz açabiliriz. Oradaki gibi margin right'ları yirmi piksel yapabiliriz. Evet. Devam edelim. Alt tarafa geçiyoruz. Burada da sayılar var. Yine onunla ilgili bir div oluşturuyoruz. Buraya numbers yazalım. Evet, içinde üç tane gene ayrı bir e, div var. Div var. Bunları e, üç tane div var. Her bir divin içinde aslında şöyle yapalım. Divlerin içerisinde bir e, mavi olan sayı var. Bir de işte shots yazan, yazı yazan gri bir yazı var. İki tane farklı yazı var. Bunları span'la yazabiliriz. Her birine ayrı ayrı. Span class number yazalım. Bir tane daha span yazalım bakalım.
Buraya da title yazalım. Şuraya seksen beş. Buna da shots yazalım. Şunlar üç tane olacak. Evet, numbers'a gelip width yüzde yüz yapıyoruz. Border koymayı unutmayalım ilk başta. Evet, buna bir tabii ki margin top verelim. yirmi piksel bir margin top verelim. Şeyleri de verelim bu margin'i. Top'u. Icons'a da verelim. Yukarıdan biraz uzasın. Aynen. Şimdi bunlar yan yana geliyor. Gene display inline block haline çevirebiliriz bu e, divleri. Numbers içindeki divler, hatta şöyle diyelim. Çocuk divleri display inline block halinde yan yana gelsinler. Tabii bunları span kullandık ama bu span aslında e, şöyle yapabiliriz. Span normalde bir inline element yan yana geliyor. Bunları bir blok element kullanabilirdik. Mesela div kullanabilirdik ya da işte paragraf kullanabilirdik. Buraya biz şunu yazalım. Bu span'ı display'i blok haline çevirelim. Bunlar alt alta gözüksün. Yani biliyorsunuz e, display ile inline'ları blok, blokları inline haline getirebiliyorduk. Evet, bu span'lara da sonra margin right verelim, belli bir birbirinden uzaklaşsınlar. Şimdi artık renklerini değiştirebiliriz. Evet. Şu numbers'ın içindeki number'lar font size kırk piksel maşallah. otuz piksel, daha ufak. Daha ufak. yirmi piksel, font weight bold ve color'ı ne kullanacağız? Hemen buradan renk kodunu alalım. Evet, bu renk kodunu kullanacağız. Buraya yapıştıralım ve sayfamıza bakalım. Aynen, gayet güzel. Shots'ı gri yapıyoruz. Şu yazıları şöyle gri hale getireceğiz.
Numbers'ın içindeki title dedik ona da, önemli değil ne oldu. Color vereceğiz. Şöyle bir color ve font size'ımızı biraz küçük bir font yapacağız. on dört piksel yapalım. Evet. Şu şekilde de burayı ayarlamış olduk. Bakalım var mı eksik yedik. Evet, gayet iyi şu anda. Sıkıntı yok. Yazıları değiştirelim. beş yüz üç yapalım burayı. Followers. Diğerinde alt project. Projects. Evet. Devam edelim. Border'ı kaldıralım. Evet, şöyle bir e, paddinglerde ortalanmada bir sıkıntı var sanki. Bana mı öyle geliyor? Card'da mı var? Biz bir card'a padding vermiş miydik? Padding top verdik sadece. Evet, yan yana getirdiğimiz için o ortalamayı tabii inline blok haline getirdiğim için öyle yaptı. Mesela şöyle yapabiliriz. Şunlara bir solid red yapalım. Evet, genişliğe bakın, görüyorsunuz. O genişliğini bunun nasıl ayarlamış. Spanlara da bir border ekleyelim, bakalım ne oluyor. Pardon. Evet. Şurada divlerde bir genişlik problemi var. Yani Evet, width yüzde yüz verdiğimiz zaman, burayı width yüzde yüz verdiğimiz zaman sorunu çözüyoruz. Ortalamış oldular. Evet, şöyle birbirinden biraz uzaklaştıralım. Aynen. Şimdi alttaki buton kaldı sadece. Numbers'tan sonra buton yazalım. Tabi butonu direkt buton olarak kullanabiliriz. Yani şöyle yapabiliriz. Input olarak kullanabiliriz. A olarak kullanabiliriz. A olarak kullanalım. Class buton yazalım. A'nın içinde ne yazıyor? Flow dribbler. Aynen. Şimdi butona da hemen padding. Bayağı padding var. Width vermeyeceğiz. Border radius var. Şu numbers'a margin aşağıdan yukarıdan yirmi olsun. Evet. Şeyde icons'ta aşağıdan yukarıdan otuz olsun. Evet. Şu dribble con border verelim hemen. Evet, bunu da inline block yapmış olduk. Ee, text decoration none, font weight bold, color ve renk, background Şu şekilde yeniledik. Evet. Ve border'ını silelim. Aynen. Evet, şu hale getirmiş olduk. Kartın yüksekliğini yüksekliğini kapatabiliriz ve padding padding'i şu hale getirebiliriz. Yukarıdan aşağıdan altmış piksel alacak şekilde ayarlayabiliriz. Evet, resmimiz burada.